We've got some fresh new young talent doing some things that I know you haven't heard before.
Pasta, tatlı, kurabiye, turta, bisküvi, jelibon, çikolata. Hepsini yemek istiyorum. Ne kadar da şekerler. Evet, çok şekerler ama fazla şeker sağlığıma zararlı. Kilo aldırması, bağımlılık yapması, dişleri çürütmesi, ciltte kırışıklığa neden olması. Bunu ilk kez duymuş olabilirsiniz, açıklayayım. Şeker glikozasyona neden olur. Kan dolaşımındaki şeker proteinlere bağlanır ve ciltte kolajen yapan moleküller oluşturarak kırışıklıklara neden olur. Kilo aldırdığı yetmiyormuş gibi bir de yaşlandırıyor. Ha ama bakın, şeker gıdaların bozulmasını da engelliyor, onu da söyleyeyim. Yüksek şeker konsantrasyonları ozmoz adı verilen bir süreçle bakterilerin su kaybetmesine neden olur. Su olmadan bakteriler büyüyemez veya bölünemez. İşte bu yüzden de annenizin yaptığı reçeller kolay kolay bozulmaz. Tamam, vücudumuzun da şekere ihtiyacı var. Ben şeker yemeyelim demiyorum ki. Meyvede sebzede çok güzel doğal şeker var. Onları yiyerek şeker ihtiyacımızı karşılayabiliriz. Ne oldu? Yeterince tatlı gelmedi mi? İlla işlenmiş şeker, illa işlenmiş şeker. Peki kim kimi işliyor? Nereden geliyor bu şeker? İlk kez antik çağlarda Hint altı kıtasında kullanılmaya başlanmış. Tabii ilk başlarda günümüzdeki kadar yaygın ve ucuz değilmiş. O yüzden de şeker yerine daha çok bal kullanılıyormuş. Günümüzde ise tam tersi. Nerede o gerçek ballar? Peki ilk neden Hint altı kıtasında kullanılmış? Çünkü şeker bitkilerde bulunan sakkarozdan elde edilir. Her bitkide olmasına rağmen en çok şeker kamışı ve şeker pancarında bulunur. İşte şeker de onlardan üretilir. Şeker kamışı tropik ve subtropik bölgelerde yetişmekte. Böyle olunca da oralarda bol bol bulunuyor. Ülkemizde şeker kamışı yok, iklim el vermiyor. Onun yerine şeker pancarı var. Ondan şeker üretiliyor. 26 Kasım 1926 Alpullu Şeker Fabrikası'nın ilk üretiminden beri bu böyle. Şeker bize enerji verir. Evet, bunu yedikçe de hissediyoruz ama sıkı durun. Sadece insanlara değil, araçlara da enerji verebilir. Şaka yapmıyorum. Güney Amerika BASF İş Müdürü Antonio Azenha ve ekibi Agmusa adını verdikleri şeker kamışı dikim teknolojisi geliştirmişler. Bu teknoloji sayesinde Brezilya'da araçların büyük bir bölümü şeker kamışından elde edilen yenilenebilir enerjiyle çalışıyor. Ne diyeyim? Şeker kamışları, şeker pancarları bize değil de araçlarımıza enerji versin. Biz enerjimizi sebzeden, meyveden alalım. Olmaz mı? Evet, mesela o bayıldığınız jelibonlar var ya, işte onları bana verin. Onlarla çok şaşıracağınız bir deney yapacağım cuma günü. Hem de patlamalı bir deney. Kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.